Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve akimis salâh. İnnes salâte tenhâ anil fahşâi vel münker. Ve lezikrullâhi ekber. Vallahu ya'lemu mâ tesna'un. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İzâ ra'eytumur racule yeteâhedul mescide feşhedû lehu bil iman. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, yüce dinimiz İslam'ın temel esaslarından biri de namazdır. Namaz, Cenab-ı Hakk'ın bütün peygamberlere ve ümmetlerine emrettiği bir ibadettir. Namaz, dinin direği, müminin miracı, imanın hayata yansımasıdır. Huzurun, teslimiyetin ve kulluğun tezahürüdür. Rükün, şart ve adabına riayet ederek kılınan namaz, nefsimizi terbiye eder. Ömrümüze bereket katar, evlerimize huzur verir. Bizleri dünyevi hırs ve gösterişten korur. Yorgun ruhlarımızı dinlendirir. Zorluklara ve sıkıntılara karşı sabretmeyi öğretir. Aziz müminler, namaz sadece belirli hareketlerden ibaret değildir. O, hayatımıza yön veren, bizi istikamet üzere sabit tutan bir yol haritasıdır. Nitekim bizler namaza başlarken iftitah tekbiri alır, Allah'tan başka ilah olmadığını dile getiririz. Kıyam ile hakkın yanında batılın karşısında duracağımızı, zulme ve zalime asla rıza göstermeyeceğimizi beyan ederiz. Kıraat ile Kur'an-ı Kerim'i okur, onun çağları aşan mesajlarını hayatımızın her alanına aktaracağımızı ifade ederiz. Rükû ile Allah'tan başkasının önünde eğilmeyeceğimizi izhar ederiz. Secde ile Rabbimize olan yakınlığımızın huzur ve mutluluğuna ereriz. Selam ile elimizden ve dilimizden kimseye zarar gelmeyeceğinin güvenini veririz. Kıymetli Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için namaz, hayatın son anına kadar terk edilmeyen bir kulluk vazifesidir. O, hayatının son günlerinde çok hasta olmasına rağmen cemaatle namazı bırakmamış, zorlukla da olsa namaz kılmak için mescide gelmiştir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namazı bir kalkan olarak görmüş, meleklerin şahitlik ettiği sabah namazıyla gününe başlamış. Her kim sabah namazını kılarsa o kimse Allah'ın koruması altındadır buyurmuştur. Bir vakit namazı terk etmeyi, dünyayı ve içindekileri kaybetmekle eşdeğer görmüş, ikindi namazını kılmayan kimse sanki ailesini ve malını yitirmiş gibidir uyarısında bulunmuştur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının bereketiyle başlayan gününü yatsı namazının sekinetiyle tamamlamış. İnsanlar sabah ve yatsı namazındaki sevabı bilselerdi, sürünerek de olsa camiye gelirlerdi buyurmuştur. Değerli müminler, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında namaz, kulun Allah ile olan bağını canlı tutan bir ibadet, camiler ise ibadetin hayat bulduğu mübarek mekanlardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kişinin namaz kılmak için sürekli mescide gittiğini görürseniz onun imanına şahitlik ediniz buyurarak namaz ve camiyi bir bütünün iki parçası olarak görmüş, imanın göstergesi saymıştır. Nitekim camiler Allah'ın evi, Kabe'nin şubesi, şehirlerimizin kalbi, medeniyetimizin temeli, huzur ve barışın teminatı olan mukaddes yerlerdir. Birlikte omuz omuza huzura durduğumuz, kardeşliğimizi pekiştirdiğimiz, doğru ve sahih bilgilerle hayatımızı güzelleştirdiğimiz ilim, hikmet ve irfan yuvalarıdır. Aziz müminler, cami ve namaz, haz, hız, tüketim ve yalnızlığın kıskacındaki günümüz insanına nefes alma, sükunet bulma ve yeniden huzura erme fırsatı verir. Toplumsal barışa katkı sağlar. Çocuklarımıza ve gençlerimize kimlik ve kişilik kazandırır. Sorumluluk bilinci aşılar. Onları zararlı alışkanlıklardan ve yıkıcı ideolojilerden korur. Ailelerine, topluma ve insanlığa faydalı hale getirir. O halde Yüce Rabbimizin "Ve'mur ehleke bis salati vestabir aleyha la nes'eluke rizqa."
Nahnu nerzuguk vel âgıbetu littakva. Ailene namazı emret ve kendin de ona devam et. Senden rızık istemiyoruz. Biz sana rızık veriyoruz. Güzel sonuç Allah'a karşı gelmekten sakınanların olacaktır. Ayetine icabet ederek ailemizi tatlı dil, güler yüz ve sabırla namaza alıştıralım. Rızık endişesinden dolayı çocuklarımızı ve himayemizde çalışanları namazdan alıkoymayalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sabah namazına giderken kızı Hazreti Fatıma annemizi ve damadı Hazreti Ali Efendimiz'i namaz için uyandırdığını unutmayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ömrünün son anlarında bile namaza dikkat edin uyarısında bulunduğunu asla göz ardı etmeyelim. Kıymetli müminler, her yıl bir yedi Ekim tarihleri arası Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak kutlanmaktadır. Bu yıl Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cami ve namaz temasıyla haftamızı idrak edeceğiz inşallah. Bu vesileyle geçmişten günümüze aziz milletimizin manevi imarını gerçekleştiren hocalarımızdan, camilerimizin inşasında emeği geçen hayır sahiplerinden ve bütün cemaatimizden ahirete irtihal edenlere rahmet, hayatta olanlara sağlık ve afiyet diliyorum. Hutbemi Ankebut suresinin kırk beşinci ayetiyle bitirmek istiyorum. Kitaptan sana vahyedileni oku ve namazı dosdoğru kıl. Kuşkusuz namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak en büyük iştir. Allah yaptıklarınızı bilir.